Merhabalar dostlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Senecio Radicans'la geldim. Hani bu hepimizin klasik bildiği tesbih sukulent dediğimiz türün daha ince uzun e, yapraklara sahip olanı, halk arasında muz sukulent olarak da biliniyor arkadaşlar. Muz sukulent denmesinin sebebi, bakın şöyle yaklaşık üç santimlik yapraklarının olması ve hafif muz gibi eğik olmasından kaynaklı olarak e, muz sukulent deniliyor. Yine bu bitkimiz de Afrika kökenli bir bitki arkadaşlar. Muz sukulent özellikle bol ışık ve bol güneş seviyor arkadaşlar. Diğer senesiolardan farklı olarak gördüğü güneşe göre rengi maviye doğru gidebiliyor. Ee, özellikle yaz aylarında senesioların e, uyuduğunu daha önce söylemiştik. Yaz aylarında mümkün mertebe toprağı tamamen takır takır olana kadar bitkinizi su vermeyin. Ama e, böyle sonbahar aylarına girme, girdiğimizde e, toprak kurudukça tamamen takır takır olmasına izin vermeden e, sulayın. Çünkü bakın havalar birazcık serinlemeye başlayınca hemen büyümeler başladı. Şöyle uçlarından büyüme noktalarını görebiliyorsunuz zaten. Dalların uçlarından bayağı bir uzamaya başladı. Bu bitkiden elinizde varsa arkadaşlar kışın korumaya almanız gerekiyor. En çok eksi üç dereceye kadar dayandığı söyleniyor. Ben denemedim açıkçası. Yaz aylarında kızgın güneşe, özellikle Ege ve Akdeniz güneşine dayanabiliyor. Bitkimiz sonbahardan kış sonuna kadar, yani ilkbaharda havalar çok ısınana kadar büyümeye devam ediyor. Bu bitkiyi saksılarınızda ya da Ege ya da Akdeniz bölgesinde yaşıyorsanız bahçenizde yer örtücü olarak da kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz senesyolar şöyle dallarını uzatır ve dallardan toprağa değdiği yerden kökler vererek hızlıca bulunduğu yeri kaplayacaklardır. Odalarda ve ofislerde yetiştirilmeye uygun değildir arkadaşlar. Mutlaka açık havada olmalı. Günde en az iki üç saat direkt güneş alması gerekir. Geceleri de mutlaka esintiye ve serinlemeye ihtiyacı vardır. E, esintiye bayılıyor zaten bitkimiz. Yaz aylarında üstlerine e, su fıslatarak esintili yerde bırakırsanız ıslaklığı hissettikçe bitkinin ısısı düşer. Böylece gündüz biriktirdikleri oksijeni açığa bırakır ve karbondioksiti emer arkadaşlar. Fotosentezleri güzel çalıştığında da bitkimiz hızlıca gelişim gösterir, hızlıca büyümeye başlar. Senesyomuzu nasıl bir toprağa ekmemiz lazım? Mutlaka kullandığımız toprağın yüksek drenajlı olması lazım arkadaşlar. Drenajlı toprağı da elde edebilmek için e, normal bir sukulent toprağımızın içine işte lav taşı, ponza, kokopet, perlit, birazcık dere kumu karıştırırsanız zaten yüksek drenajlı bir toprak elde edeceksinizdir. Yaz aylarında çok sulamasanız da olur. Çünkü senesyolar yaz aylarında e, dinleniyorlar. Hatta yaz aylarında dinlenen, e, pardon, E, sukulentlerim neden büyümüyor diye bir video çekmiştim arkadaşlar. O videoyu da bu videonun ilk yorumuna sabitleyeyim. Yaz aylarında uyuyan sukulentleri o videodan e, inceleyebilirsiniz. Bitkimiz zaten yaz aylarında uyuduğu için yaz aylarında fazla su vermemeye dikkat edin. Yaz aylarında vereceğiniz fazla su maalesef bitkimiz uyuduğu için köklerde çürüme yapacaktır. Ve bitkimiz arkadaşlar şöyle sizlere göstermek istiyorum. Ee, bakın şöyle şu küçük dalların ortasında bakın ince uzun bir çizgi var. Bütün senesyolarda vardır bu e, işaret. Şuralar akşamları açılıyor ve buradan nefes alıyor bitkilerimiz. O yüzden akşam, ben özellikle biliyorsunuz bitkilerimi akşam üzeri suluyorum. Ve akşam üzeri sularken şöyle saksının üzerine e, suyu gezdiriyorum. Bütün yapraklarında ıslanmasını sağlıyorum. Bitkim zeytin ağacında asılı, e, yaprakların arasından hafif süzülen bir güneş görüyor. Ve gece esintiyi aldıkça da bakın böyle dalların ucunda gördüğünüz gibi harika harika büyümeye başladı. Dün baktım ki bitkim büyümeye başlamış. Şöyle bakın taze dalları, taze yaprakları gördüğümde çok hoşuma gitti. Bu hafta e, böyle küçük saksılarda aynı bitkiden satışa da gelmişti. Bu bitkinin videosunun kanalımda olmadığını fark edince hemen sizlere e, çekmek istedim. Arkadaşlar gelelim bu bitkimizi nasıl üretiyoruz onu da size söyleyeyim. Benim bu bitkimden vardı fakat kış döneminde kaybetmiştim. Baharda bir arkadaşım ziyarete geldi, sağ olsun, ona da buradan selam olsun. Gelirken muz sukulentinden bana bayağı bir metreden fazla uzun bir e, birkaç tane dal getirdi. Bakın şöyle görebilirsiniz. Hatta saksıyı yaklaştırayım kameraya. Şöyle bakın yuvarlak halka şeklinde dalları kıvırdım ve saksının üzerine yatırdım. Şöyle bakın dalları görüyorsunuzdur. Ee, üzerine de toprak attım dalların. Köklendi bitkim ve şu anda bakın böyle uzamaya başladı. Bu şekilde yapmamızın sebebi arkadaşlar dallar toprağa değdiği her yerden, e, toprağa değdiği yerlerden kökleniyor ve bitkimizin sağlam bir kök yapısı oluyor. Ola ki bir kökü kurusa bile diğer kök zaten toprağa tutunmuş olacağından dolayı küçük bir müdahaleyle bitkinizi kurtarabilirsiniz. Benim bitkim henüz yeni büyümeye başladı. Ben bunu ilkbaharda dikmiştim oysaki. Köklendi fakat havaların ısınmasıyla dinlenmeye girdiği için büyüme belirtileri yoktu. Fakat şimdi havalar serinlemeye başlayınca akşamları ister istemez biraz havalar serinlemiş oluyor ve bakın büyüme belirtilerini görüyoruz. Toprağımda şöyle bir de kedi tırnağı çıkmış arkadaşlar. Onu da oradan e, sökmek istemedim. Çünkü kedi tırnakları yaz dönemince bol çiçek açıyor biliyorsunuz. E, evet arkadaşlar, bu da yine diğer senesyolar gibi gayet keyifli bir türdür. Sizler de bakım, bakım yapmak isterseniz, bakmak isterseniz çok kolaylıkla yetiştirebileceğiniz bir bitki. Özellikle yaz aylarında uyuduğundan dolayı. Fakat şöyle bir şey var arkadaşlar. Özellikle e, Eylül'ün birinden itibaren biliyorsunuz akşamları havalar serinlemeye başlıyor.
E, Eylül ayından ta ki ilkbaharda havalar çok ısınana kadar bitkimizi çok susuz bırakmamamız gerekiyor. E, biliyorsunuz kontrollü sulama yapıyoruz birçok türe. Kontrollü sulama yaparken de parmağımızı toprağın içine sokuyoruz. Şu an benim e, toprağım ıslak. Bakın elimi çıkardığımda zaten toprak parmağıma yapışmış oluyor. Şu an ıslak. Toprağın kuruduğunu fark ettiğinizde sulama yapmanız lazım. Çünkü özellikle büyüme döneminde çok susuz bırakmamanız gerekiyor arkadaşlar. E, kış boyunca da bitkimizi mecburen içeriye korumaya almamız gerekiyor. Ama aldığımız yer böyle kapalı bir ofis ya da kapalı bir oda olmamalı. E, ya da kapalı bir balkona alabilirsiniz ama gün içinde mutlaka pencereleri açarak bitkinizin e, rüzgar almasını sağlayın. Özellikle geceleri rüzgar alması gerekir. Onu da ne yaparsınız? Yatana kadar pencereleri açık bırakıp yatarken pencereleri kapatırsanız bitki e, geceleri alması gereken esintiyi alır ve çok daha sağlıklı gelişebilir. Senesyoların hepsinin hemen hemen bakımları aşağı yukarı aynıdır arkadaşlar. Bu muz sukulent olarak halk arasında biliniyor. Benim en sevdiğim türlerden bir tanesidir. Biliyorsunuz birçok çeşitleri var. Onların da videolarını çekmediysem çekeyim sizler için. Ee, evet dostlar, bugünlük benim size anlatacaklarım bu kadar. Ee, hala kanalıma abone değilseniz, abone olursanız ve bildirim zilini açarsanız yayınladığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bu arada Instagram hesabım bir alt tire dünya alt tire kaktüs arkadaşlar. Instagram hesabımı da takipte kalırsanız e, ve bir diğer kanalım Bir Dünya Kaktüs kanalımı da takip edebilirsiniz. E, o kanalımda satış yapıyorum. Ayrıca yine bakım videoları ve şu anda çiçek yarışması videoları paylaşıyorum. Sizler de çiçek yarışmamıza katılabilirsiniz. Tüm arkadaşlarımıza açık bir yarışmadır. Örneğin bakın bu senesyolarımız bu hafta satışa geldi arkadaşlar. Her cumartesi pazar satışa koyduğum, e, satışa gelen bitkilerin videolarını sizlerle paylaşıyorum. Umarım sizler de diğer kanalımı ziyaret edersiniz. Evet dostlar, kendinize çok iyi bakın diyorum. Köyceğiz'den selamlar, sevgiler gönderiyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Zaten şimdi benim çevremi görünce daha fazla şey yapacak bana. Alacak bunlar abi.